O münafık ve kafirin üzerine Kadir Gecesi dağ gibi çöker. O ezilir onun altında. Din öyle bir şeydir. Dinin içerisinde öyle ritüeller vardır ki kafire, münafığa ağır gelir o. Hani müşriklerin zamanında, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinin zamanında müşriklere sabah namazıyla yatsı namazı ağır gelirdi. Onlar sabah ve yatsı namazlarını kılmazlardı. Münafıklar. Hadis-i şerifte de Allah Resulü dedi ki münafıkları ayırt edici özellik sabah ve yatsı namazıdır dedi. Sabah ve yatsı namazını gören yok çünkü. Öğleyi görüyor, öğleyi camiye gidiyor. Tabii öğleye camiye gidiyor. Hele o camide siyasiler, bürokratlar var ise, hele o camide dairenin genel müdürü var ise, müdür oradaysa, hele böyle oradaki bir amir, memur oraya geliyorsa, tabii müdür yan kuruna da öbürkü de yan kuruna da abdest alıyor arkadaş. Abdest alıyor ama önce ağzına su vereceğini bilmiyor. Burnundan su vermeye başlıyor.